Lan ben Suriyeli gibi çıkıyorum lan. Ben esmer miyim? Ben esmer miyim? Fortnite çekeceğim. Nasıl? Şimdiden koyacağım videoya. Nasıl? Şimdiden koyacağım. Kesme mesme. Yok baba. RTÜK yok. Bak bu ben. Montana. Tony Montana değilmiş biliyor musun? Lan Tony Montana'ymış.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu da bilgi. Nasıl? Yeni. Tane otuzdan öyle bir video vardı. Ne lan? Şey.
Dördü on bin liradır. on iki saat için on bin lira vermek savurganlık değil.
Mumcu dayı. Tanesi üç bin liradan. Ranked mı zor, şey mi zor? Neyse şunu oynayak, daha hızlı bulsun. Selam. Bugün Selam bugün Fortnite. O ne lan öyle? Bugün günlerden Fortnite. Ya tabi. Bak ben Yusuf. Ben Yusuf. Aa, ayağım. İçeride kar tipi var lan. Kar var, tipi var hacı. Ne? Ahşap yapı. Seç. Ama senin hassasiyetin bir tık yüksek geldi bana. Ayağı seksen beş mi vuruyor lan bu? Kafaya da altmış üç vurdu kafaya. Günlerden Fortnite. Fortnite. Çok eğlenceli. Siz de izleyince anlayacaksınız niye eğlenceli dediğimi. G oyunu gibi duruyor. Ama bayağı eğlenceli bir oyun. Sanki bir tık sesi yüksek.
Adamlar inmiş lan. Nasıl olur? Ya benden başka biri gelmesin de adam akıllı ben. Win'imi alayım gideyim be. Ha? Ne dedin? Win baba win. Geldi yine aptalın bu. Geldi bir tane. Emin ol ne sen gelmek istersin ne de ben seni öldürmek isterim. Aptal. Gay. Gay aptal. Ver baba. Ver baba. Lıkır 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 lıkır. Şunları alayım da. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ben boşa para vermişim. Mal burayı açmamış. Sala. Sala. Bir tane daha mı alsak ya? Yok, şunu alayım. Buradan şunu düzenleyeyim babacığım. Ha. Bana şunlardan lazım. Şimdi çünkü Cenk'e gideceğiz. Cenk'e gideceğiz. Muzafferler. Şu an burada biri daha vardı. Neyse önemli değil.
Niye bir mermimiz yok ya? Bas baba bas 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 bas. Neredesiniz? Neredesiniz? Şuradaki... Aha canımız gitti. Baba hiç hiç rikise gerek yok. Rikis. No rikis. Şuradan girerim. Neymiş? Otomatik. Tamam. Şunun yerine şunu alalım. Ee, bir var. Bir var. Savaşa gideceğim. Savaşa gideceğim. Burada bir mermi var. Şunu alayım. Belki lazımdır. O keşke hızlandırmayı alsaydık ya. Enerjim niye düşük benim? Dayı siz burada... Sen de benimsin. Babacım nereye gidiyorsun ya? Yangına gideyim. Kaçma kaçma.
Benimki neymiş ya? Geç. Tamam. Şunu aldık. Tamamdır. İyi, bunun mermisi varmış. Şurada birini daha öldürmüştüm. Tamam, bunu da geç. Ee, heh, buldum. <clears throat> Bunlar neymiş? Heh. Ben bunun için uğraştım. Şurada bir sarı pompalı gördüm ama neyin yerini alacağım daha karar veremedim. Şuradaki öldürdüğümüz adam da var. Bence şunun yerini alalım. Ee, şunu da şöyle düzenleyelim bakın. Aha. Şuna. Aynen. Ya da şöyle düzenleyelim. Çünkü iki tane uzak mesafe yan yana olsun. Tamam, ona gitmeye gerek yok. Ben geri geldiğim yere gideyim. Geldiğim yere gitmeyeyim. Alan geliyormuş. <laughs> Oğlum çok iyi oyun. Ben çok sevdim bu oyunu. Hepsinin mermisi tam mı hocam? Fight'a might'a gireriz şimdi. Mermimiz yok. Götümüz açıkta girmeyek. Şurada ne var? Burayı kim inşa etmiş? Tamam. Bunlar benim. Tamam. Direkt alana babacığım. Yok, direkt alana değil. Oo. Çözüyoruz, çözüyoruz. Aha. Mor bir şey çıktı, bir şey aşağı düştü. Geç. Bana şunları ver. Tamam. Tamam. Şunu, şunu alabilir miyim? Ben neredeyim? Yok.
Kaçandan nasıl alamaz. Tamam. Şuradan bizim koy neredeydi? Şuraya çıkacağım. Can lazım. Acil can lazım. Cansız oyun mu geçer ya? Ya bok gibi bir şey yaptık. Kaç. Yetişeceğiz mi? Yetiştik, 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 yetiştik. Sen bana sıkmazsın tahminimce. Ya geldi arkadan vurdu aptal ya. Lan sen de alana girsene, ben de alana giriyorum işte. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.